Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bu üçüncü olacak ya. Üç tane açtım ben bundan. İşsiz gibi. Üç tane açacağım ama şunları açaydım da yani. Bu da çok güzel de inşallah buradan arkadaşlar bakın buradan doksan sekiz ya da doksan dokuz gen çıksın. Tamam mı? Ne, ne vereyim çekilişte? T T D D Speaker Repair Drone. Hadi bakmıyorum şu an. Şimdi o Vieira! Vieira! Vieira abi şaka yapıyorsun. Oha! Arkadaşlar. Yani boşuna bakmaya gerek yok yani. Z H M H var da. Bir bak şimdi Capdevila. O imkanı yok ki ya. Ben niye bakıyorum kap? Kap yazalım şuraya kap. Oğlum. Capdevila. Capdevila diyorum Vieira. Bununla. Oğlum. <laughs> Oğlum doksan dokuz Vieira çıkardım lan. Yani bunların şansı bile yok. Arkadaşlar. <laughs> Speaker Repair Drone. Ama yani beleş vermiyoruz tabii. Videoya tam olarak on beş rekor yani. Kanalın rekoru. Eğer on beş like gelirse Repair Drone bizden. Şuna bak. Adamlar bunu şeyden çıkaramıyor ya. Arkadaşlar video burada biter. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.